Bir köpek gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya annem kızarsa? Acaba karnı aç mıdır? Hav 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 hav. Dolapta yemek var mıdır? Hav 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 hav. Acaba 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 ya annem kızarsa? Bir köpek gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya annem kızarsa? Ya annem kızarsa?
Bir kedi gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya karıcım kızarsa? Acaba karnı aç mıdır? Mıyav mıyav, mıyav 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 mıyav. Dolapta yemek var mıdır? Mıyav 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 mıyav. Acaba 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 ya karıcım kızarsa? Bir kedi gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya karıcım kızarsa? Ya karıcım kızarsa?
Bir horoz gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya gelinim kızarsa? Acaba karnı aç mıdır? Ö, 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 ö. Dolapta yemek var mıdır? Ö, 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 ö. Acaba, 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 acaba ya gelinim kızarsa? Bir horoz gördüm hım hım hım. Peşime takıldı mıy mıy mıy. Evimize girdi vah vah vah. Ya gelinim kızarsa? Ya gelinim kızarsa?
Acaba acaba ya annem kızarsa? Acaba acaba ya karıcım kızarsa? Acaba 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 ya gelinim kızarsa? Acaba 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 ya annem kızarsa? Acaba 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 ya karıcım kızarsa? Acaba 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 ya gelinim kızarsa? Acaba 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 ya annem kızarsa? Acaba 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 ya karıcım kızarsa? Acaba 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 ya gelinim kızarsa? Acaba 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 ya gelinim kızarsa? Ya annem kızarsa?